Merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Bugün size çıkrık modelini tanıtacağım. Bunu 8B sınıfından Selda Nur Menteş adlı arkadaşımız yapmış. Bu modeli oluştururken şöyle iki tane silindir kestirmiş. Birisinin ortasını deldirmiş güzel bir şekilde. Alttakinin ortasını deldirmemiş. Onu normal bırakmış ve kenarlarına şöyle kare şeklinde aynı boyutta suntaları yapıştırarak alt kısmını elde etmiş. Daha sonra kenarlarına düzgün şekilde gördüğünüz gibi iki suntayı sabitleyerek kollarını elde etmiş ve çatısını oluşturmuş. Daha sonra bir tane bakır teli sararak, bakır telin etrafına ipi sararak çıkrık düzeneğini oluşturmuş. Gördüğünüz gibi çıkrık düzeneğimiz çok güzel bir şekilde çalışıyor. Kuyudan su çekmeyi gösterebilirsiniz bundan. Çıkrık düzeneğini gösterebilirsiniz. Çok güzel çalışan bir düzenek olmuş. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.